Herkese merhaba. Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle herkese hayırlı kandiller diliyorum. Ve kandil gecelerinin olmazsa olmazı da kandil simidi tarifini hemen buraya ekliyorum. Kıyır kıyır çok lezzetli oluyor. Görüntüsünden de zaten ne kadar güzel olduğunu da anlıyorsunuzdur. Bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Beğeneceğinizden gerçekten hiç şüphem yok. Lafı çok da fazla uzatmadan hemen tarifine geçiyorum. Öncelikle 125 gram yani yarım paket kadar margarin ya da tereyağını, oda sıcaklığında yumuşamış margarin ya da tereyağını kasemize alalım. Üzerine bir adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı pudra şekeri, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı sirke. Eğer varsa elinizde 1 tatlı kaşığı mahlep de katabilirsiniz. O da çok güzel aroma katacak, koku, lezzet katacak. Yani tam böyle pastane lezzetini yakalayabilirsiniz. Unu eklemeden önce malzemelerimi karıştırdıktan sonra unu yavaşça kontrollü şekilde eklemeye başlıyorum. Ve hamurumu yoğurma işlemine devam ediyorum. Böyle yumuşak kıvamlı ama ele yapışmayan bir hamur elde etmelisiniz. Bu sayede şekil vermeniz de daha kolay olacak. Hani sert kıvamlı bir hamur yaparsanız eğer ununu fazla kaçırırsanız bu sefer şekil vermeniz güçleşir ve hamurunuz kırılabilir. Bu yüzden un miktarı çok önemli. Bu tarif için yaklaşık 3 su bardağı kadar un yeterli oluyor. Yine de kontrollü ekleyin çünkü markaya göre miktarda bir tık değişiklik olabilir. O yüzden kontrollü şekilde eklemenizde fayda var. Kontrollü eklediğinizde hiçbir problem yaşamazsınız. Bu arada videomu da izlerken bana destek olmak için tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hemen videoları çekiyorum, sizin için paylaşmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Varsa bir öneriniz bu arada önerilerinizi de yazabilirsiniz. Yorumlar kısmında sizlerle iletişim halinde olmak da çok güzel. Yani sizin için böyle küçük gibi görünüyor ama inanın ben mutlu oluyorum. Sizin oraya bir emoji koymanız, işte bir yani ufak da olsa bir şey yazmanız beni mutlu ediyor. Bu arada Instagram kullanıcıları Instagram üzerinden de nefis maceralarımı yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Instagram'da biraz daha hızlı şekilde çünkü tarifleri paylaşıyorum.
YouTube'un biraz daha uzun süre olduğu için biraz daha fazla vaktimi alıyor YouTube videolarını oluşturmak. O yüzden Instagram üzerinden takip ederseniz oradan daha hızlı bir şekilde tariflere ulaşabilirsiniz diyebilirim. Hamurum hazır olduğunda da hemen böyle parçalar koparıyorum. Elimle mümkün olduğunca uzatıp bu şekilde uç kısımlarını birleştiriyorum. Hamurumun dokusu da çok güzel oldu. Un miktarını işte yeteri kadar katınca, fazla kaçırmadığınızda böyle bir hamur elde edeceksiniz ve şekil vermeniz de çok kolay olacak. Böyle hamurum bitene kadar bu şekilde şekil vermeye devam ediyorum. Ben bir kısmını direkt susamlı olarak yaptım. Bol susamlı. Bir kısmını da yumurta sarısı sürüp çörek otu serptim. Tam böyle pastane usulü kandil simitleri hazırlamak istedim. Dilediğiniz şekilde evde hangi malzemeleriniz varsa o şekilde yapabilirsiniz. Susamlı olanlara biraz fazla susam gidiyor. Ona göre yani elinizde yeterli varsa susamlı olarak da böyle bir kısmını, bir kısmını da çörek otlu olarak yapabilirsiniz. Her ikisi de çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. İçerisine kattığımız sirke sayesinde de böyle kıyır kıyır ağızda dağılan bir lezzeti oluyor. Akşam çayınızın yanına çok yakışacak bu kandil simitleri. Böyle uç kısımlarını birleştiriyorum. Dilerseniz böyle şekil yapmak istemezseniz hamuru düz bir şekilde bu tezgahın üzerinde açarak merdanenizde keserek de yapabilirsiniz kare kare. Yine susamlı ya da üzerine işte susamlı, çörek otlu, hani o şekilde yapabilirsiniz. Ya da direkt yuvarlayıp yuvarlak şekilde, yani nasıl söyleyeyim, işte içi dolu yuvarlak şeklinde de yapabilirsiniz. Ben malzemeleri veriyorum. Nasıl yaptığımı gösteriyorum. Gerisi size kalmış. Nasıl seviyorsanız, beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz tabii ki. Bu arada susamlı olana bir adet yumurtanın yumurta beyazını iyice çırpıp böyle köpük köpük hale getiriyoruz. Daha sonra önce yumurta beyazını, daha sonra susama batırıp tepsimize diziyoruz. Yumurta sarılı olan da yine beyazını kullandığımız yumurtanın sarısını bu sefer ayrı bir kasede çırpıp üzerine sürüyoruz. Ben böyle tek tek yani yapmıyorum. Önce tamamına şekil veriyorum hamur bitene kadar.
Sonrasında önce yumurta beyazlı, işte susamlı olanı, daha sonra da diğer yumurta sarısı sürdüğüm olanları yapıyorum. Çünkü böyle tek tek işte bir tanesine şekil vereyim, yumurta beyazına batırayım, susama batırayım derken bu sefer yani susamlar gerçekten ziyan oluyor. Çünkü her seferinde elinizi sudan geçirmeniz gerekiyor. Ama yani o şekilde yapınca maalesef susamlarda çok fazla ziyan olmuş oluyor. O yüzden böyle tamamını şekil verdikten sonra tek tek batırırsanız herhangi bir problem yaşamazsınız. İşte hamurumun tümüne şekil verdim. Şimdi sıra geldi susamlı olanları hazırlamaya. Görüyorsunuz yumurta beyazını böyle iyice köpürene kadar çırptım. Çünkü çırpmadığınızda bu sefer ya olmuyor. İyice çırpmanız gerekiyor. Çırpıp böyle susama batırıyorsunuz. Bu arada ben bu tarifi yapmadan önce bir susamları yağsız bir tavada bir miktar kızarttım. Yani kavurdum. <laughs> Pardon. Yani bu şekilde böyle hani o kavrulmuş lezzeti de yakalamak istedim ama isteğe bağlı kavurmaya da bilirsiniz. Ya da direkt kavrulmuş susamınız varsa aktarlarda satılıyor bildiğim kadarıyla. Direkt kavrulmuş susam da kullanabilirsiniz. Benim elimde olmadığı için öncesinde kavurdum tavada ve soğumaya bıraktım. Bu arada susamlarınız kesinlikle sıcak olmasın çünkü hamuru eritiyor bu sefer. Bu da test edildi <laughs> daha önceden maalesef. O yüzden susamlarınızı hemen tarifi başlamadan önce kavurup bir kenarda hazır bırakırsanız, soğumaya bırakırsanız çok daha iyi olur. Bu şekilde susamlı olanları bitirdikten sonra da hemen yumurta sarılı olanları yapıyorum. Yumurta sarısını da yine çırpıyorum öncesinde, böyle yumurta fırçamla hemen üzerine pıt pıt şey yapıp bir iki vurup yumurta sarısını da çırpıyorum. Sonra kandil simitlerimin üzerine sürüyorum ve son olarak da üzerine çörek otu serpeceğim. Ve kandil simitlerimi önceden ısınmış 180 derece fırına göndereceğim hemen pişmeleri için. Kısa süre içerisinde pişiyor zaten, bir 15-20 dakika içerisinde pişmiş oluyorlar. Yine kontrollü olun. Kızardığında çıkartın. Fazla da tutmayın, yanmasınlar fırınınızda. Yapımı gerçekten çok kolay. Oldukça az malzemeli. Yani mutlaka deneyin bu tarifi. Pratik olması gerçekten çok iyi oluyor. Akşam çayınızın yanına da yani insan böyle kandil gecelerinde de istiyor kandil simidi olsun.
Hemen bu tarifle hazırlayabilirsiniz. Hemen sonucu da sizlere göstermek istiyorum. Piştikten sonra da görüntü bu şekil. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan herkese hayırlı kandiller diliyorum. Beni tercih ederek izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.